Gecenin bir vaktinde,
Niye öyle bakarsın?
Dolunay.
yıldızların altında oturup ağladın mı?
Pusatımın çeliğine vurduğunda da böyle parıldar.
Ne gibi?
Ayrılık saatinde oturup ağladın mı?
Gözlerin gibi.
Ayrılık saatinde oh. Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi ya? Sen sevdalık etmedin mi?
Ne o deli kız? Sen niye tek başınasın?
Sen hiç acı çekmedin mi?
Sen niye ablanın yanında değilsin?
Sen sevdalık
Ben de,
Sen de
etmedin mi?
ben de kendime göre bir deli bulayım dedim.
Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp
bırak gayrı.
Neyi bırakayım?
bakıp gözyaşını dökmedin mi ya?
Bu lafları bırak.
Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum.
Ben sana dediydim beyim. Savaşçının yari pusatıdır dediydim. Bu cenklerin en zorudur Cerkutay.
Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum. Düştün yapraklara, gelir seni bulurdum. Düştün yapraklara, gelir seni
Gidecek misin?
Cerkutay hepimizi kandırmış deseler.
bulurdum. Oh.
İnan.
Sen sevdalık etmedin mi?
Ama seni kandırmam deli kız.
Sen hiç acı çekmedin mi?
Ne demek bu?
Dolunay pusadımın çeliğine vurduğunda
Sen sevdalık etmedin mi?
esah gözlerin gibi parlar.
Sen hiç acı çekmedin mi?
Lakin
Resimlere bakıp bakıp gözyaşını
Lakin
Cerkutay ormanları özledi.
dökmedin mi ya? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi?
git o vakit.
Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi ya?